10 Ocak 2024. Burası Yusufeli yeni yerleşim alanı. Baraj sebebiyle su altına kalan bir ilçenin yeni yapılmış olan ilçe yeri. Eski ilçe bildiğiniz gibi gölün altında şu anda. Sizlere hem bu videoda farklı bir konumdan hem de daha iyi bir şekilde bölgeyi ve mahalle adlarını sizlere sıralayacağım. Çünkü artık aşina olan tek şey 1, 2, 3, 4. bölge ve etap isimleri. Şimdi mahalle isimleriyle de bunları sizlere anlatıp buradan ayrılmış olacağım. Birinci bölge tam net görünemiyor derenin içinde olduğu için. Şöyle uzaktan üçüncü bölgeden başlayalım. Sancak Mahallesi 3. bölgenin ikinci etabı burası gördüğünüz. Burası hemen önümde yer alan yer. Çoruh Mahallesi birinci bölge etaplar ve aşağı doğru geldiğimiz zaman bakın ikinci bölge ikinci etap Livane Mahallesi olarak devam ediyor. Livane Mahallesi tam burada okulun önünde, burası sınır. 10 Ocak 2024. Burası Yusufeli yeni yerleşim alanı. Baraj sebebiyle su altına kalan bir ilçenin yeni yapılmış olan ilçe yeri. Eski ilçe bildiğiniz gibi gölün altında şu anda. Sizlere hem bu videoda farklı bir konumdan hem de daha iyi bir şekilde bölgeyi ve mahalle adlarını sizlere sıralayacağım. Çünkü artık aşina olan tek şey 1, 2, 3, 4. bölge ve etap isimleri. Şimdi mahalle isimleriyle de bunları sizlere anlatıp buradan ayrılmış olacağım. Birinci bölge tam net görünemiyor derenin içinde olduğu için. Şöyle uzaktan üçüncü bölgeden başlayalım. Sancak Mahallesi 3. bölgenin ikinci etabı burası gördüğünüz. Burası hemen önümde yer alan yer. Çoruh Mahallesi birinci bölge etaplar ve aşağı doğru geldiğimiz zaman bakın ikinci bölge ikinci etap Livane Mahallesi olarak devam ediyor. Livane Mahallesi tam burada okulun önünde, burası sınır.